Tokat. Sürprizlerle dolu bir şehirdir Tokat. İç Anadolu'nun güneşini, sadeliğini ve derinliğini Karadeniz'in yağmuru, hareketliliği ve heyecanı ile birleştirmiş bereketli ve vakur bir şehir. Bu güzel coğrafya, Tokat'ın kaderini, kültürünü, tarihini ve insan karakterini belirlemiştir. Binlerce yıllık köklü bir geçmişe mirasçı kılmıştır. Öyle ki Tokat'ta ticaret, sanat, tarım, üretim, musiki, ilim ve kültür yan yana boyatmış, bu güzel topraklarda onlarca medeniyet kök salmıştır. Tokat, bugün muhteşem geçmişi ve bereketli topraklarıyla geleceği kucaklamaya hazır bir konumdadır. Tokat'ta baktığınız her tarafta tarihin herhangi döneminden bir kesitle karşılaşabilirsiniz. Gözleriniz o kadar farklı medeniyetlerden kalan eserlere değer ki, bir adımınızla 5000 sene önceye gider, Kalkolitik çağlara, Bronz çağına, Hitit ve Friglere ulaşırken, diğer adımınızla Komana'ya ayak basar ya da Sebastopolis'e uzanır, Sulu Saray'da 2000 yıllık bir Roma köprüsünden geçer, günümüze dek kalan mozaiklerdeki renk ve desen uyumuna dalarsınız. İsterseniz Roma'nın meşhur imparatoru Sezar'ın Pontus İmparatorluğunu dize getirdiği ve zafer sarhoşluğuyla Veni Vidi Vici, geldim, gördüm, yendim dediği meşhur Zile Kalesi'ni gezer, dünyanın en kuzeyindeki Antik Roma tiyatrosunda oyuncuların rüzgarda yankılanan fısıltılarını dinleyebilirsiniz. Kaleden şehir merkezine inerken camileri, çarşıyı gezebilir, otantik el sanatı ustalarını izleyebilirsiniz. Tarihi Zile konaklarına da bir göz atın isterseniz. Bugün bile yaşatılan mahalle kültürünü yakından gözlemleyin. Çekinmeyin. Mahalleli size de bir bardak çay ikram edecektir. Yanında ise taze karılmış Zile pekmezi. Bir de türkü dinlersiniz üstüne, gönül telinizi titreten.
El vurup yaremi incitme tabip, incitme tabip.
Bilmem sıhhat bulmaz hicraneler var, el vurup da yarem eylersin derman. Her can tahammül etmez, viraneler var, viraneler var, viraneler var.
Tokat'ta gezmek her an başka bir sürprize açık olmak demektir. Yol sizi Zile'de dört kıtaya makine ihraç eden bir fabrikaya da çıkarabilir, Turhal'da yıllık yüz binlerce litre süt istihsal eden bir üretim merkezine de. Onlarca çeşit kuşu barındıran Kaz Gölü'nde seyre de çıkabilirsiniz, bir şelale başında seyre de dalabilirsiniz pazarda. Pazara gelmişken sarkıt, dikit, sütun, duvar ve örgü damla taşlarından müteşekkil doğa harikası Ballıca Mağarası'nı gezmemek, Selçuklulardan kalma Mahperi Hatun Kervansarayı'nı görmemek olur mu? Odalarında kim bilir kaç milletten tüccarlar istirahat etmiş, avlusunda alışveriş yapmıştır bu ince işçilik eseri taş duvarlar içinde. Her tarafı ayrı güzeldir Tokat'ın. İşte Niksar, Danişmentlilerin başkenti, Melik Gazi'nin şehri. Romalılardan kalma Yılanlı Leylek Köprüsü, Talazan Köprüsü ile 1905 yapımı taş bina yan yana. Selçuklu eseri Çöreği Büyük Camii, Kırk Kızlar Türbesi ile meşhur eğitim merkezi Yağıbasan Medresesi burada. Karadeniz seferine çıkan Fatih Sultan Mehmet'in Ramazan boyunca kaldığı Niksar'da padişah için yapılmış özel kapısı ile Ulu Camii'ni gezmek ve Türkiye'nin ikinci büyük kalesi Niksar Kalesi gibi tarihi eserleri görmek için bu güzel kentte gezerken başınız dönecek, yorulacak ve acıkacaksınız. Hemen Tokat yemekleri yapan bir yere uğrayıp envai çeşit lezzetleri tattıktan sonra üzerine kalitesi dünyaca meşhur Niksar Ayvaz suyunu da içerseniz zinde kalkarsınız sofradan. Niksar sadece Danişmentlilerin değil, cevizin de başkentidir. Ülkemizin en büyük ceviz üretim merkezidir. Niksar'a gitmişken cam içine çıkıp oksijen depolamamak olmaz. Bir de UNESCO'nun Yaşayan İnsan Hazineleri listesindeki Yaşar Usta'dan kaval dinlememek.
Her köşesi farklı bir güzellikle bezeli Tokat'ta Reşadiye ilçesinin dumanlı dağları arasındaki Zinav Gölü yeşil ve mavi tonlarıyla dikkat çeker. Kaplıcalarıyla şifa dağıtır Reşadiye. Toprağı ayrı değerlidir. Bentonit olarak paketlenir. Almus ilçesindeki Almus Baraj Gölü, elektrik üretimi ve tarımsal sulamaya katkı sağladığı gibi bolca balık yetiştirir derin sularında bizler için. Tokat gezinizde mavi yeşil kıyılarda enfes bir balık yemeği molası vermeniz önerilir tarla balıkçılığına elverişli bu güzel baraj gölünde. Tokat'ın iklimi ve coğrafyası her yöresinde farklı bir güzellik sunar. 1500 metre yükseklikteki Artova Ovası'ndan 550 metre yükseklikteki Kaz Ovası'na, bir sera gibi sıcak 350 metre yükseklikteki Niksar Ovası'na ve 150 metre yüksekliğine kadar düşen Erbaa Ovası'na dek onlarca ovada farklı çeşit ve lezzette, farklı zaman aralıklarında bereket dolu ürün çeşitleri yetiştirilir maharetli köylü ve çiftçilerce. Yurt içi ve dışına her daim sevkiyat yapılan ülkemizin meyve sebze deposu tarım şehirlerinden biridir Tokat. Tarımsal üretim, tarıma dayalı sanayide potansiyeli henüz tam olarak kullanılmayan Tokat, bu alanda öncü yatırımcılarca keşfedilecek Türkiye'nin saklı bahçesidir. Küresel ısınmadan en az etkileneceği hesaplanan Tokat, kısa zamanda planlı bir yapılanmayla tarımın katma değerini en fazla elde edecektir. Erbaa bir başka doğa harikasıdır. Lübnan sediri ağacının en kuzeyde yetişen örnekleri buradadır. Erbaa, yün ve yapağısıyla ünlü, verimli karayaka cinsi koyunlarıyla da tanınır. Aynı zamanda toprağa dayalı tuğla kiremit üretim merkezidir Erbaa. İhracat odaklı çalışan tekstil sanayinde kalite çıtası yüksek bir konumdadır. Bir de Anadolu'nun en güzel köy camisi Erbaa'dadır. Ahşap üzerine kök boya işlemeleriyle nadide bir çiçek gibi kapılarını açar inançlı gönüllere Fidiköy Camii. Tokat'a rengini veren en güzel izler Türk İslam yapıtlarıdır. Anadolu'daki ilk Türk İslam eserlerinden Garipler Camii Tokat'tadır mesela. Eski ismi İris olan bereketli Yeşilırmak üzerinde 800 yıldan uzun süredir taştan bir bilezik gibi sapasağlam duran bir mücevher kadar değerli taş köprü, ağır taşıt trafiğinde dahi Tokatlılara hizmet vermektedir. Yüzyıllarca İpek Yolu'nun önemli duraklarından biri olan Taşhan, bugün bile renk ve insan cümbüşü halinde bir sanat ve ticaret merkezidir. Turistlerin ilk uğrak yerlerindendir.
Tokat'ın bakırcılık, yazmacılık, oymacılık, bez bebek ve folklor kıyafetleri üretimi gibi geleneksel el sanatlarına ev sahipliği yapar günümüzde. Gök Medrese, uzun yıllar şifahane olarak kullanılmış önemli bir yapıdır. Gülbahar Hatun Meydan Camii, çevre ilçe ve köylerden gelen ziyaretçileri ilk karşılayan, ince taş işçiliğiyle dikkat çeken çok özel bir camidir. Tokat'ta hayat ve tarih öylesine iç içe geçmiştir ki, Sulu Sokak'ta atacağınız 900 adımda 900 yıllık bir tarihi gezebilirsiniz. Yol boyunca sağlı sollu bir İlhanlı, bir Osmanlı, bir Selçuklu eseri yolunuzu keser. Ali Paşa Camii, 16. yüzyıldan kalma bir yüzük taşı gibi Anadolu'daki en güzel Osmanlı eserlerindendir. Son cemaat yeri yedi kubbelidir. Enfes işçiliğiyle döneminden günümüze kalan tek ahşap şadırvan Ali Paşa Camii'ndedir. 12. yüzyıl eseri Anadolu'nun en eski medresesi Yağıbasan Medresesi ile Arastalı Bedesten gibi hem bölgenin ilim merkezleri hem de ticaret merkezleri bu sokaktadır. Bu ilim ve ticaret yuvalarına Ulu Camii gibi renk desen şöleni camiler eşlik eder kuş sarayları ile. Tokat, bölgenin en önemli tasavvuf, maneviyat ve ilim merkezi ola gelmiştir. Pagan dönemden sonra Hristiyanlığın da önemli bir eğitim yeridir. Burada yüzlerce yıl her etnik kökenden ve inançtan Müslüman, Ermeni, Rum, Yahudi, hoşgörü ve sevgi ikliminde beraberce yaşamışlardır. Türklerin Anadolu'ya gelmeleriyle beraber Tokat, bölgenin en önemli tasavvuf, maneviyat ve ilim merkezi ola gelmiştir. Mevlana hayattayken Konya dışında açılan ilk ve günümüzde ayakta kalan ahşap tek Mevlevihane, Tokat Mevlevihanesi'dir. Karşısında Sultan II. Abdülhamid'in 25. saltanat yılı dolayısıyla 1902'de dikilmiş ve şehrin sembolü olan Anadolu'nun en güzel saat kulelerinden Behzat Saat Kulesi yer alır. Tokat kültürünü anlamak için geleneksel yaşam yeri sokakları gezebilirsiniz. Sokak isimleri bile bu kültürün ne kadar rafine ve incelikli olduğunu gösterir. Çoksular Sokak, Koşakavak Sokak, Bey Sokağı, Sarıgüllük Sokak. Bu sokaklarda kündekarileri, asma tavanları, kalem işleriyle süslü cumbalı evler, konaklar yer alır. 19. yüzyıl eseri Latifoğlu Konağı gibi.
Latifoğlu Konağı nadide ahşap tavan göbek işlemeleriyle süslüdür. Anadolu'nun en güzel, en narin mahalle camisi olan 17. yüzyıldan kalma Mahmut Paşa Camii, gözlerden uzak bir köşede ziyaretçilerini şaşırtmaktadır. Atatürk Müzesi, Tokat'ı 6 defa ziyaret eden Mustafa Kemal Atatürk'ün kaldığı odayı, istirahat ettiği yatağı, ondan kalanları ve hatıraları saklayan bir başka güzel Tokat konağıdır. Tokat denince akla hamamlar gelir. Hala ayakta ve çalışır vaziyette Selçuklu ve Osmanlı'dan kalan ondan fazla hamam, şehrin temizliğe verdiği önemi gösterir. Şehrin tarihine, medeniyetlerine ve insan zenginliğine kuş bakışı şahitlik eden, karşısındaki yemyeşil arkadaşı Gıjgıj'la Yeşilırmak Havzası'na uzanan bu güzel şehrin hem koruyucusu hem sembolü olan bir eserdir Tokat Kalesi. Mağrur Timur'un önünde dimdik duran ve onu eli boş döndüren, fethedilmesi neredeyse imkansız efsanevi Tokat Kalesi'nin Romen Diyojen gibi Bizans imparatorları ve Kazıklı Voyvoda gibi kanlı katillerin kaldığı zindanlarından kurtuluş imkanı yoktur. En güzel Tokat sebzeleri çok farklı pişirme tekniğiyle karşı konulmaz bir ziyafet olan Tokat kebabına dönüşür maharetli ustaların ellerinde. Tokat'ta lezzet bir gelenektir. Hem de damak çatlatan bir gelenek. Geçmişin ünlü Tokat medreselerinin mirasçısı olan Gazi Osman Paşa Üniversitesi, Tokat'ın ve ülkemizin sosyo-kültürel ve ekonomik gelişimine katkı sağlayacak bilgi ve teknoloji üretecek potansiyeldedir. Turhal Şeker Fabrikası gibi en eski sanayi tesislerinden birinin yer aldığı Tokat'ta, 5 organize sanayi bölgesi ve mermercilik gibi doğal kaynaklar, üniversite sanayi işbirliği ile Tokat'ı gelişmiş iller arasına çıkaracaktır. Tokat gezmekle bitmez, anlatmakla bitirilmez. Çünkü burası Gönüller Sultanı Mevlana'nın "Tokat'a gitmek gerek, çünkü havası ılıman, insanı mutedildir" diye övdüğü şehirdir. Bu nedenle Tokat'tan ayrılırken mutlaka içinizde bir burukluk olacaktır. Ama üzülmeyin. Eğer Tokat Kalesi'ne çıkmışsanız, efsaneye göre 7 sene ayrılamazsınız Tokat'tan. Siz daha dönüş yolunda Tokat'a yeniden gelmenin hayalini kurarken, kulaklarınızda Tokat'ın eşsiz omuz halayının ezgileri çınlayacak, hareketli figürleri gözünüzde canlanacak, iyi ki geldim diyeceksiniz.
Haydi, yine bekliyoruz Tokat'a.